Ya Rabbim, Hazreti Yakup'un duasıyla gelirim sana. Sen ki onu Yusuf'una kavuşturdun ya, beni de evladıma kavuşturasın. Sen dualara icabet edensin Allah'ım. Hasretimizi vuslata çevir. Yollarımızı birleştir. Amin. Amin.
Amin.
Allah kabul etsin. Bismillahirrahmanirrahim.
Sağ ol ana. Sağ olasın ana. Buyurasın. Bismillahirrahmanirrahim.
Bala Hatun, orucunu açman gerek. Güç lazım sana.
Sağ olasın kızım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ana, Sofya'yı mı düşünürsün?
Yok. Halime'mi düşünürüm. Sofya onu bir Hristiyan gibi büyütmüş. Ama aklım almaz. Bizi nasıl hatırlamaz ha? Nasıl? Anasını, atasını, kardeşlerini, adını dahi unutmuş.
Ana, yavrum kaçırıldığında çok küçükmüş. Kim bilir o şeytan Sofya çocuğa neler etti.
Küçük bir çocuğu ailesinden ayıracak kadar zalim. Ondan her şey beklenir.
Belki de unutmamıştır ha. Belki de Sofya senin canını yakmak için öyle der ana.
Hem bir evlat her şeyi unutsa, anasından babasından gördüğü sevgiyi unutmaz ana.
Gonca haklı ana. Güzel anılar hiçbir zaman unutulmaz. Hem bak gör, Halime dönsün, her şey eskisinden de güzel olacak.
İnşallah.
İnşallah.
Hele ilk oruç. Daha el kadar. Nasıl inat ettiydi? Oruç tutacağım, oruç tutacağım diye hatırlar mısın balam?
He ya, unutur muyum hiç? Açlıktan bayılacaktı da babası zar zor ikna etti. İkindi ezanını da açtıydı.
Meryem, sen hatırlar mısın ilk orucunu?
Yok. Hatırlamam ben.
Demek ki sen de çok küçükmüşsün kızım. İlk orucunu tutan da.
Sofya konuşmazsa ne olacak?
Konuşacak. Gayrı onu kurtaracak işbirlikçisi Ulugan yoktur. Umutları tükenecek. Konuşmaktan başka çaresi kalmayacak.